Günaydın Toygar Mert 0. Sağ kanka, kolay gelsin. Aleykümselam kanka. Teşekkür ederim. Last pick atıyor karşımızdaki. Abi LGS sonuçları açıklanmış, kazandım mı ben lisesini? Yok ya, kazanamadım. Of ya. Yalnız beyler bir şey hissediyorum. Bayağı geç oluyor yaptığım her şey. Niye öyle? Çözemedim de mid... Aha red başlamış amına koyayım adam. Oo, gördünüz mü? Ben dedim ama hissediyorum diye. Oğlum bu lag ne amına? Of ya. Öldürmüştüm ha lagım olmasa. Rumble. <laughs> Koyayım seni Rumble. Yürü yürü yürü. Bana bakabilir Garen, flash atabilir. Garen. Beyninin içindeyim. O çocuğu seni. Yat aşağı. Beyler şu lagla, şu MS'le o W basacak adam yok, tamam mı? Onun için en iyi Fiora benim işte. Anladınız mı? Onun için başlığa best Fiora yazdım. Ananızı. Niye böyle oldu ya? TR mi oynasam? Of. Ağlayacağım ağlayacağım beyler, kapıyorum ben. Geleceksin sen, pushlayacağım burayı baby, ben biliyorum seni.
Ölmeye hazırlan. Duruşun hatalı.
Ben niye flash attım? Oğlum ben çok salağım lan. Niye böyle?
Eşin benzerin yok.
Ne oluyor am koyayım? Ne oluyor? Ya oğlum bu ne ya? Of. İnşallah Allah'ımdan büyük bir dileğim bu oyuna remake gelmesi ve Pokimane var ya, bana Discord'dan arkadaşlık isteği atması. Bu iki dileğim var benim şu an. Allah'ım hadi bir dilek daha kaldı. Bir dilek daha kaldı beyler. Lan! Kodum. Ben de bunu bekliyorum gelsin de doğu girelim diye. Şekle bak. <laughs> 8 yazıyor. <laughs> TR'de 1K LP kasmak mı sayısal 20K? Kanka TR'de 1K LP kasmak bence daha zor sayısal 20K yapmaktan. Sizce beyler?
Selamünaleyküm beyler, kolay gelsin. Merhaba. Lan! Sürü yavru kedinin saldırısına uğradım. Bunun şerefine bir like atar mısınız? Bir de yorum atın.
Beyler bu matchup'ta agresif oynamanız lazım. Bu matchup'ta safe oynarsan Camille yeniyor. Agresif oynayıp mekanik hata yaparsan Camille yeniyor. Agresif oynarsan kimse yenmiyor. Camille kötü oynarsak sen yeniyorsun. Fiora yeniyor. Böyle değişik bir matchup. Eskiden böyle değildi. Eskiden tam tersiydi. Camille için hayatta kalması gereken bir matchup'tı. Camille'in hayatta kalması gerekiyordu bu matchup'ta. Şu an öyle değil. Nasıl oldu böyle? Nasıl geldik buraya? Nasıl oldu tüm bunlar?
Tereddüt etme.
Fiora'nın nerflerin göze çarpışı yani. Camille matchup'ını kaybetmesi. Skill matchup da değil beyler. Kaybediyor bu matchup'ı. Yemin ederim bak size. Gidin bir Camille OTP'ye sorun bakayım ne diyecek size. Ben de merak ediyorum. Adamın kliklerden anlıyoruz ki adam W açmış. Q açsa üstümüze koşardı. Onun için Q'muzu harcamıyoruz beyler. Q attığım anda adam kafama W atacak. Adam W attığında Q atacağım. Ayrıca bu matchup'ta %100 Q açması gerekiyor diyecektim. Q açmış. Adam kötü oynuyor tamam bu adam. Ya da benden korkuyor. Neden bilmiyorum ama. Özgüvenle oynamıyor. Bir level'ı kazanma ihtimalim yok yani Camille'e karşı. Q açmış Camille'e. Push verdi bana. Adamın birinci hatası bana push vermek beyler. Grubs oynuyorsanız push vermeyin. Grubs'ın olayı bu. Trade girmesi lazım sürekli mesela. Kısa trade'ler girmesi lazım. Kabullenip geri çıkmadan kısa trade'ler girmesi gerekiyor. Da bakalım ne açmış.
Göz açıp kapayana kadar.
Güzel. Şimdi bir Ignite oynadığımız için karşı ormana bakacağız.
Diğerleri dener. Başarırım.
Yakalarsak ne olur kapanma. Kapım kapanıyor. Dur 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 dur. Baktık bir. Adam botta. Aa lan nereden gidiyorum ben? Niye buradan yürüdüm ya? Dur XP alayım. Var takoz var. Takoz şey olmuş. Ayağım falan çarpmış. Adam Q'mun olmadığını bilmiyor. Ondan atmıyor W'sunu. Güzel. Beyler az önce yaptığım hataydı. Gittim ya Ekko'ya bakmaya. Orada tempomu verdim fark ettiyseniz. Adam hem push aldı hem benim teleportum yok. Adam şu an 5 TP atsa hayvan gibi lead alıyor. Ne yapıyorsun?
Duruşun hatalı.
Ben ne yapıyorum amına?
Tereddüt etme.
Sen ne yapıyorsun şimdi? Sırayla birbirimiz ne yaptığımızı soralım mı birbirimize? Adam iyi oynadı. Ya beyler ben çıkıyorum ya. Flash'ım mlaş'ım hiçbir şey atmadım. Geri zekalı gibi öldük amına koyayım. Çok kötü oldu. Minyon öldüm. Ben niye gidiyorum ki Ekko'nun ormanına bakıyorum ya? Ha bu da öldü. Aa. Kes. Aa. Yapma, ne yapıyorsun? Oto yiyeceksin. Biz atalım. Şu an uyumak istiyorum. Uyuyacağım ben, hiç uyumadım. Kötü tipi. Adam iyi değil ya. Taşırım ben bu oyunu, döner keserim bunu birazdan ben.
Başarırım. Eşim benzerim yok. Küstah köylüler. Keskin kılıç, tereddüt etme. Ne kaba bir dövüş tarzı.
Derhal. İsabetli ve
Teleportsuzluk çok zor beyler. Full mid atalım ya. Bir faydası yok bunların istesin.
Freljord hatırası.
Ah lan. Ekko da ölebilirdi.
Sabır herhangi bir erdem değil, yegane erdemdir.
Ekko top iniyor beyler. Değil okey.
Keskin kılıç.
Kesemem ya bunu. Nasıl keseceğim ki?
Onları kılıçtan geçir.
İşin sırrı zeka ve çeviklikte. Alt yorganlarımın devreye girmesini bekliyorum. Sabır herhangi bir erdem değil, yegane erdemdir.
Tereddüt etme.
Eylemlerinin neticelerinden kaçamazsın.
Ne kaba bir dövüş tarzı.
Ne yaptın amına koyayım? Altına sıçtı. Gördünüz mü? O minyonlar orayı tutabilecek mi acaba ya? Tutamayacak. Koşun lan! Koş! Ananı Neyse not bad. <clears throat> Kötü kötü iyi değil.
Şimşek gibi saldır, ölümcül ol.
Lan vursana adama. Adama vur adama eşek ya. Öldürdük ha. Flash yok bir şey yok ama ben pinglemedim herhalde.
Benim seçtiğim yerde duracaksın.
Beyler nasıl dog gibi hemen full combo çektim adama. Adam AFK kalınca. Yine ama damage etmedi. Alamadık ultiyi.
Diğerleri dener. Ben başarırım.
Öldüremem ki bunu. Base atayım item bitireyim. <clears throat> At!
Karşılık vermeye cüret edemez.
Heh. Ben öldür onu da sen. Hadi lan Lux ne yapıyorsun? Okey. Bek kanka ne yaptın ne yaptın çık. Angel sen outclass etti çekil. Bot kulesi alınmış. Aha. Oo. Nereye attın lan R'yi Jinx? Çok tilt olmuştur ha Jinx şu an.
Keskin kılıç,
Yalnız bizim wave ne güzel kalmış. Bir de ölmezse büyük minyon ölmüyor. Oo.
O lan niye döndü vurdu? Target değiştirdi, gördünüz mü? Ulan dost musunuz düşman mısınız belli değil minyonlar. Bu geldi.
Hiçbir şeyi değiştirmez. Beklemek kazancı arttırır.
Önemli değil ya bu takaslar. Hydra var da. Tut oğlum iyi. Bak bir anda yatacak duvardan.
Bir yeri gözden kaçırmışım sanki.
Bir adım önde.
Kazanmak üstünlüğün kanıtıdır.
Oğlum çok OP değil mi Camille ya? Ben de Camille oynayacağım. Adamın kalkana gitti benim iki tane ulti vuruşum amına. Biri burada, bu böyle oynamaz yoksa.
Hesaplandı.
Derhal.
Flash'ımı harcamak istemedim. Atsam öldürürdüm orada. W atmak yerine dümdüz adama. Bir şey diyeyim size, Q ignite atarsam ölüyor. Acaba o bunun farkında mı?
İsabetli ve zarif.
İşini bitirir.
Çok yavaşsın.
Değilmiş. Haha. Ultisi cooldown'a girmiştir değil mi? Ağlarım şu an buraya TP atıp ulti atarsa kafama. <laughs> Öyle bir senaryo yaşanırsa ağlayacağım gerçekten. Tamam, yaşanmayacak. Bota gittim. Asoli oğlum bu ne, ne yapacağız ya? Beyler chatte benim eşcinsel olumla ilgili muhabbet dönüyor. Sizi sikerim. Ufak bir bilgi vereyim böyle. O zaman öğrenirsiniz cinsiyetimi. Emphasis'in neresi kız niki acaba? Lan neresi kız niki lan? Oğlum kelime eril bir kelime bir kere. Kız noni fotoğrafı ne? Fiora a**ına koyayım. Fiora kadın diye ben de kadın mı oluyorum kadın karakter diye ya? Fiora lan o. Vurgun nick'in anlamı. Of ya. Ben kız. Allah be. Kız diye gelenler değilim, hadi gidin. Oğlum kız diye niye tıklıyorsunuz ki? Problem orada koyayım. Kız diye niye tıklıyorsunuz? Lan bu ne yapıyor buna? Nasıl yiyorum ki ben onu? Ne oluyor kanka bana? Hadi onu da sen al. Ben nasıl yaşadım burada bilmiyorum. Hadi botu pushlayayım. Yani lol, böyle şey mi diyorsunuz? Aa lol oynayan kadın falan deyip tıklıyorsunuz mu böyle? A**ınıza koyayım sizin ya. Hep sizin yüzünüzden oluyor ne geliyorsa başımıza beyler. Erkeklerin yüz karasısınız. Bu kadınlara bu kadar ilgi veriyorsunuz. Hak etmeyen bak, hak edene bir şey demem. Hak etmeyen kadına ilgi veriyorsunuz. Onunla Ata Göksel uğraşıyor onlarla. Niye banlıyorsun oğlum? Banlama, ben de banlayabilirim. Nick'ini, profilini falan kız diye tıklıyoruz. Değişmeyeceğim kanka. Sen böyle en azgın olduğun zamanda, tamam mı? En azgın olduğun zamanda yanlışlıkla bir erkeğe geleceksin. Kusura bakma. Tam böyle beni unutmuş olacaksın. 1 2 2 ay 3 ay sonra yine benim bu profilim olacak. Sen de zevkin doruğunda olacaksın. Bir tıklayacaksın. Orada diyeceksin ki lan bu erkekmiş ananı s**eyim.
Küstah köylüler.
O sırada ben diyeceğim ki of abi yine bot lane'im çok kötü falan. Benim o sesimi duyacaksın ama yapacak bir şey kalmayacak böyle. Elden bir şey gelmeyecek artık. Vanayı kapatamayacaksın.
Keskin kılıç Kesin zeka ister.
Bence bu gameplay'i de boşalabilirsin. Yani senin tercihin kardeşim. TR Master Grandmaster şu an Elo herhalde bilmiyorum. 1v1'de alırsın. Biriktir sadakat puanını al 1v1'de beni. Ya Merkür mü alsak buraya ya? Ya Merkür alalım. Ya da Ninja tabii mi? Lucian oto ataklarına bayılmayalım. Evet. Bir CC de yok. Ninja tabii alalım. Oğlum ne yapıyoruz şu an ya? Karşı takım nerede? Bizimkilerin mutesini açayım bir de. Mutlulardır şu an. Flame atmıyorlardır. Dilenme. Şunu oynayalım ya. Vision alalım burada. Gelin beraber çocuklar. Hep beraber dolaşırsak bir elin nesi var, iki elin sesi var. Bak Nami buraya yürür. Nami'nin iki Angel.
Demem. Ben başarırım.
Yürümüş de yetişemedim. Şunu alalım gel. Kanki bence sonunu alırsın mavi gel. Ne kanka kim var burada? Oğlum neyi pusuyorsunuz? <laughs> Alsanıza şunu, delirtmeyin lan adamı ya. Adamlar neş aldı.
Eşim benzerim yok.
Ammınız almadılar okey. Neş almaları biraz korkunç geldi bana. Hayır. Çok iyi. Well played. Nashor mu gidiyoruz Ekko'nun ultisi yok diye. Güzel kol. <laughs> Sorduk mu oluşum? Oğlum ben yetişemiyorum. Bam. Beyler nasıl yürüdüm a**ına koyayım tüm fight. Oğlum aha.
Sen bana zorluk mu diyorsun? Hamleni yap.
Ne oluyor amına ke? At buna da CC'yi. Adamlar beni kesmek için seferber oldular ama beceremediler. Hadi Neş. Toteme vurmayalım yanlışlıkla. Ama totemi alma oğlum, adamlar Neş girdiğimizi bilmiyor. Niye aldın? Kanka.
Tereddüt etme.
Seju. Oğlum Seju'ya laf ettik. 4-0. Beyler 1 piksel yapacak bir şey yok. 4-0-10 oynuyor adam. İyi mi? Bir hafta sen bir hafta oldu mu ya takip edeli?
Ne kaba bir dövüş tarzı. Bir daha dene.
Gel lan buraya Leviathan Nazı. Bunu alalım. Beyler fark ettiniz mi? Bir kere öldüm, tilt oldum, tryhard oynayacağım dedim, daha ölmedim. Çok havalı bir şey değil mi bu? Instagram Reels'te falan böyle şey editleri çıkıyor bazen karşıma. Böyle LoL editleri işte ne bileyim oyuncu grubundaki beyler killere Doğukan'a salın mesela, anladınız mı? Yani killeri Arda Sine salın taşır denilen oyuncusundur.
İsabetli.
Anladın mı? O editi Atay'a öyle editler atıyorum bana seviyor. Koyayım. Çık çık. Bir starak alalım. Arkadaşlar şey kanal açmayı düşünüyorum. Ozan Workout gibi. Anladınız mı? Ne diyorsunuz? Türkiye'nin David Goggins'i olayım mı sizce?
Bir daha dene.
Ben her gün 4 kilometreye yakın koşuyorum.
Ben başarırım.
Her gün değil de haftanın en az 4 günü falan koşuyorum yani. Öyle kanal açayım mı? Süper olmaz mı? Ne yaptınız siz? Ölmüşler.
Eşim benzerim yok.
Ne yaptı oğlum bunlar? Beyler Nami'nin flash yok infosu var bende. Bir kahramanlık deneyelim mi? Jinx geliyor, go.
Sen buna zorluk mu diyorsun?
Oğlum ben öyle şey yapıyorsun da ben seni yakalar öldürürüm ha. Aha. Güzel. Takımla oynamamız.
Flash'ımız var ya, oynarız herhalde. Öğretici içerikler. Türkiye'de en çok tutan şey, insanlar bilgiye aç Türkiye'de bu arada. Onun farkında mısınız bilmiyorum. Yurt dışında o kadar tutmaz. Yurt dışında daha çok estetik içerik tutuyor. Türkiye'de ise her alanda beyler, her alanda bak, her alanda öğretici içerikler tutuyor. Çok hızlı yükseliyor. Ama sizin canımı sıktı. Ulti niye basmıyorsun Janna? Janna neden ulti basmıyor? Wintrade çocukları ya. Balım Hanım. Balım Hanım nickini görmemiştim. Ama gelecek buraya. Önüme çıkacak şimdi eşek gibi. Ne oluyor lan? Güzel yerde miyim sizce? Değilim bence.
Duruşun hatalı.
İşin sırrı zeka ve çeviklikte. Fırsat beklemeyi bilenin ayağına gelir. Bir yeri gözden kaçırmışım sanki.
Neyse. Kodumun takımı hiçbir işe yaramıyor. Buna vur buna. Abi Jinx. Adamların bize yaklaşamıyor olması lazım ya. Toksiklik yapmıyorum ama çıkıyorum. Sakince laf söylemeden çıkacağım. Yani şunun o az önce hani bilmiyorum. Yabani çarpına sokayım. Yabani domuz. İmdat koyayım, arkama gel ya. Keşke pingleseydim. Ne güzel oynadım. Beyler bilmiyor muyuz lan? Ölmedim lan.
İsabet.
Daha ne yapayım ya? Leviathan'ın ağzı. Biter mi lan? Neş neş bitmez, öldüremediler. Herkes öldürseler biterdi. Piçe bak piçe. Soytar herif. Bunu alın siz. Ben Dead Dance parası çıkarayım şu midden.
Diğerleri de
Lan C'yi mi alsak? C'yi alayım. Ne Dead Dance, oyun bitecek bir fight'ta. Başım yok ama benim şu an. Ya abi fark ettiniz mi? Side'a gidemiyorum. Şu an benim takımım insan olsa 4v4'ü kazanıyorlar zaten. Ya da 4v4 ölmüyorlar diyeyim. Beyler ne topu ne topu ne topu. Gitme. Oğlum burada vision alalım ya. Lux Reat kanka şu mid'e. Ya Seju niye böyle yapıyorsun aşko? Akın. Team. Sejuani'ye gitmişler. Burada hemen mid push almamız lazım. Seri bir mid push alıp pusmamız lazım. Yalnız iyi dayandı. Oğlum Seju ölmüyor ki, yetişiriz ha. Ben burada Ekko'yu Mekko'yu darlayacağım. O ulti ne lan Lux? Ping atarken mi oldu? Ne oldu? Camille at oğlum engage'i. At o engage'i. Yapmadı. Hadi ejder alalım. Siz alın. Var mı Q? NT. Oha. Lux'ın damage'e bak. Gördünüz mü? Hayır hayır hayır. Bitirme bitirme bitirme.
Ya adamın şunu yapacağı o kadar bariz ki. Seju. Ne diyeyim ki beyler Seju'ya? Bilerek gelmedi, verdi bilerek. Bot kuleyi beraber alalım Sejuani'yle. Oldu tek almasın it. Yapacak bir şey yok beyler, bu adamı followlayacağız. Abi bak. Adamla kavga etme Blessed. Adamla kavga etme kardeşim. Hep sizin yüzünüzden oldu ya. Ben niye burada bebek bakıcılığı yapıyorum? Sen ne yapıyorsun? Ben ne yapıyorum? C'yim gitmesin, beni koru. Janna. Oğlum Janna niye ulti basmıyor? Bilen var mı? Janna niye ulti basmıyor? 3 kere falan ulti basmadan öldü. Beyler kaybettik oyunu. Niye flash attınız? Aha Camille'yi kaçırdı. Ne oluyor oğlum? Oğlum karşı takım çok kötü. Boşa oyun kaybediyor. Sejuani kaybettirmeye çalışıyor bilerek. Bu da lose alsın diyor. Ya ben de lose alıyorum baba ya. Bana ne amına koyayım Sejuani'den ya. Oyun bitti. Bana ne oğlum bu Sejuani'den lose alıyorsa? Sejuani Jinx'e lose aldırmaya çalışıyor. Jinx Sejuani'ye. Bana ne oğlum sizden? Tanımıyorum etmiyorum sizi ya. Amına koyayım. Kavga ayırırken arada kör kurşun yiyen insan gibi ya. Camille'in oynayışa bir bak amına koyayım. Şu Camille'in. Beyler yazık ya. Adamın attığı engage'i gördünüz mü? Osurdum. Bilerek intliyor beyler, görüyor musunuz? Hadi Janna, tuttuk oğlum burayı. <laughs> Gibi adamın E'nin büyüklüğüne bakın beyler. Aa ulti boşa attı. Fiora'ya yazık kolu geldi.
En mühim görgü kuralı sabırdır.
Eşim benzerim yok.
İyi avcıların ölü avcılardan farklı bir sabırdan nerede ölürsen orada kalacaksın.
Aa, bunlar var ya mesela bu Sejuani ve Jinx Türkiye'li beyler. Ben Türk'üm. Mesela bak Atakasadin Türk, Ardas'ın Türk. Bunlar Türkiye'li. Yok onlar hiçbirinize. <laughs> AFK yazmış bir de ya. Adamları Türklükten attım. Ya beyler ben bugün win alamadım. Ben çıkıyorum. Niye lose aldım ben ya? <laughs> 3 maç 0 win. Öyle oldu ya. Doping hafıza. NT abi. Sağ ol canım.